Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Bugün sizlere enerji ve mücadele gezegeni Mars'ın İkizler Burcu'na geçişinden ve bu burçta 7 ay boyunca kalacak olması sebebiyle bu uzun geçişin etkilerinden bahsetmek istiyorum. Bu yılın gökyüzünün en önemli olaylarından biri aslında Mars'ın İkizler Burcu'ndaki retrosu da olacak tutulmaların yanı sıra elbette bu dönemin hepimiz için etkileri farklı farklı olacak ama eminim hepimiz için yaşam dinamiklerimizi değiştirebileceğimiz bir takım durumların ortaya çıkabileceğine işaret ediyor. Şimdi size kısaca aslında bu geçişin nerelerde hayatımızı etkileyebileceğinden bahsedeceğim. 20 Ağustos'ta Mars İkizler Burcu'na geçiyor sevgili arkadaşlar. 30-31 Ekim'de durağan konumda olacak. 1 Kasım'da retro yapacak. Ta 14 Ocak 2023'e kadar 4 aylık bir süre içerisinde bu retro sürecek. 3,5-4 ay ve 26 Mart'ta Mars artık İkizler'den çıkıp Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Dolayısıyla bu uzun geçiş sizlerin sevgili arkadaşlar sosyal alanında yer alıyor olacak. Bir kere her şeyden evvel sosyal hayatınız normalden daha aktif, dinamik ve canlanıyor olacak. Ona ne şüphe. Ama burası elbette arkadaşlıkları, her gün görüştüğümüz arkadaşları, içinde çalıştığımız, iş yaptığımız ya da faaliyet gösterdiğimiz ekipleri, grupları, toplulukları, kulüpleri, sosyal mecraları sembolize ediyor. Dolayısıyla Mars İkizler'de iletişimi sembolize eden bir burçta yer alması sebebiyle sosyal alanda hem aktif olacaksınız hem zihinsel projelerin içerisinde yer alabilirsiniz. Eğitsel konular, yolculuklar, iletişim, internet, sosyal medya mecraları içerisinde fikirleri paylaştığınız, sattığınız, pazarladığınız, insanlara bilgi aktardığınız, yoğun olarak bunu yaptığınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Ama kim ne derse desin ayrıca bu bir yandan da sevgili arkadaşlar tartışmayı, münakaşa enerjisini, kelimelerin elbette üst düzeyde hepimizi etkileyeceği anlamına geliyor. Böyle bir dönem içerisinde olacağız. Çok fazla bilgi akışı içerisinde kalacağımız, belki kaotik bir iletişim ağı içerisinde olacağımız bir süreç olacak. Belki gruplar, topluluklar, arkadaşlar arasında fikir ayrılıkları, fikir çatışmaları olabilir. Herkes kendi düşüncesini ortaya atacak. Herkes kendi düşüncesinin belki kabul edilmesini bekleyecek ve ortak bir karar almak zorlaşacak.
Ya da bir karar alınacaksa bu kararı alırken bu aşamada çok fazla alternatifi değerlendirmek, seçenekler arasında kalmak, hangisinin doğru, iyi, avantajlı olduğu konusunda ikilemler yaşamak söz konusu olabilir. Dolayısıyla bir topluluk faaliyetini organize etmek ve bunun içerisinde ortak bir karar almak konusu sizler için biraz daha zorlayıcı olabilir. Ama diğer zodyak burçları içerisinde elbette bu retroyu daha yumuşak geçişle geçirebilecek burçlardan birisiniz. Diğer taraftan bazı arkadaşlarla belki aranıza mesafe koymak, birbirinizi yanlış anladığınız bir iletişim içerisinde kalmak ya da elde olmayan sebeplerle belki isteyerek bilerek değil yanıltıcı bilgiler ile ilerlemek söz konusu olabilir. Hani tüm bunları ayrıştırmak, hani pirincin taşını ayırmak gibi bu konuşmaları, görüşmeleri, sözleri ayrıştırmak sizler için zor olabilir. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar, burada elbette gelecek projeleri de var. Bu alanın içerisinde gelecek projelerinin, belki arkadaşlarla yapılacak işlerin veya bir grup etkinliğinin gelecekteki projelerin konuşulduğu bir süreç içerisindesiniz. Elbette burada karar almak yine zorlaşabilir ya da retro döneminde alınan kararlar retro bittikten sonra tekrar üzerinden geçilmesi, vazgeçilmesi veya planlanan zamanın ya da planlanan programın durumla uyuşmadığını görebilirsiniz. Dolayısıyla bu sizler için en zor olacak kısım adaptasyon, uyum sağlamak ve adaptasyon meselesi var. Fikirlere uyum sağlamak, plana uyum sağlamak, değişimleri, ani değişimleri kabul etmek veya buna uygun tekrar yeni ikinci bir B planına doğru gitmek. Bunlar sizi elbette zorlayabilir. Arkadaşlıkları bu dönemde korumalısınız ve elbette belki geçmişte küstüğünüz veya araya soğukluk giren kişilerin bu retro zamanlarında tekrar ortaya çıktığını, onlardan haber aldığınızı veya netleştiremediğiniz konuların tekrar gün yüzüne çıktığını görebilirsiniz. Dolayısıyla bu tür konularda gündeme gelebilir. Eski tartışmalar tekrar ortaya çıkabilir. Halledilmemiş meseleler tekrar arkadaşlar arasında konuşulmaya başlayabilir. Bu yeni anlaşmazlıklara yol açabilir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi yapılacak tek şey sakin, dingin bir zihinle olaylara bakmak, net ve objektif olmaya çalışmak, eski konuları çok fazla kurcalamamak, üzerinde durmamak, yüzeysel bilgiyle boş konuşanlarla, hiçbir yere varmayan tartışmalarla uğraşmamak hepimize iyi gelecek diye düşünüyorum. Hepinize sağlıklı, neşeli, mutlu günler dilerim. Yeni videolarda görüşmek üzere.